Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere iki sınav sorularını çözeceğim. Daha önce çıkmış sınav sorularının benzerlerini hazırlamışlar. Bu şekilde bir test hazırlamışlar. Birinci soruya bakalım arkadaşlar. Fonksiyon verilmiş. Limit x sıfıra sağdan giderken fx diyor. Sıfırın sağı dediği için arkadaşlar şimdi şunu alalım elimize. Mutlak değer x bölü 2x. Sıfırın sağı ne demektir arkadaşlar? 0,1 gibi bir şeydir. Peki 0,1 ne olur arkadaşlar? Mutlak değerin dışında artı olduğu için artı çıkar. Yani x bölü 2x diye çıkar ve cevabı 1 bölü 2 çıkar. Demek ki sıfıra sağdan giderken a 1 bölü 2 limit değerini bulduk. Aynı şekilde eksilisini soruyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi sıfıra soldan gideceğim. O da dışarı nasıl çıkar? Eksi x bölü 2x diye çıkar arkadaşlar. O da eksi 1 bölü 2 yapar. Buradan da b'si eksi 1 bölü 2. Soruda da 1 bölü 2 eksi eksi 1 bölü 2'yi sorduğu için cevap 2 bölü 2 yani 1 olmuş olur arkadaşlar. İkinci sorumuz şu şekilde. F fonksiyonun x4 noktasındaki limitinin olması için diyor arkadaşlar. Limit olması için ne olması lazım? O noktadaki değerine bakmıyoruz. Sağ ve sola bakıyoruz. Sağ ve sol değerlerin birbirine eşit olması lazım. Buraya 4 koyarsam arkadaşlar ne olur? 4'ün karesi 16 eksi 1'den 15. Eşit olmak zorunda. Buraya 4 koyarsam 12 artı a. Demek ki arkadaşlar buradan a 3 çıkıyor. Gördüğünüz gibi şunu hiç ciddiye almadık. Onunla ilgilenmedik. Üçüncü soru şu şekilde arkadaşlar. Gene bir şeyler vermiş. Bakın. 3'ün sağı. 3'ün sağı nedir arkadaşlar? 3.2 gibi bir şeydir. Şimdi ben buraya 3.2 gibi bir şey koyarsam burası ne yapar arkadaşlar? 9,6 gibi bir şey yapar. 9,6'dan da 1 çıkarırsam 8,6 gibi bir şey çıkar. Yani 8'in sağı olur arkadaşlar. Artı. Koydum. 3'ün sağını şuraya koyarsam arkadaşlar 3,2. 11'den 3,2 çıkarırsam geriye ne kalır? 7,8 yani 8'in soluna geçmiş olurum. Bu da 8'in solu. Bu arkadaşlar 3'ün sağı diyor. 3'ün sağı 3.2'nin karesi. 9'dan biraz büyük bir şey. 9'dan biraz büyük bir şeyden 1'i çıkarırsam 8'den biraz büyük bir şey çıkar. O da 8'in sağı olur arkadaşlar. Tamam. Yani mantığı şu. 8'i geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Şimdi mesela ben buraya 3,2 koyarsam karesi 9, bir şey. 9, bir şeyden 1 çıkarsa 8 nokta bir şey çıkar. O zaman 8'in sağı olur. 8'in sağını zaten 2 vermiş gördüğünüz gibi. 8'in solunu 3 vermiş. 2 eksi 3 bölü 2'den bu da ne çıkar arkadaşlar? Şurada bir artı var. Evet, ben şuraya eksi koymuşum, pardon. 2 3 daha 5. 5 bölü 2 çıkar arkadaşlar. Tamam. Evet, dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda ne diyor? A'nın sağı. Gidip bakacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle çizdim bakın. A noktasını çizdim. A'nın sağına geçtim. A'nın sağı neresidir arkadaşlar? Bu taraftır. A'nın sağına gittim arkadaşlar. A'nın sağından geliyorum, geliyorum, geliyorum. Döndüm baktım karşımda ne var? Eksi 5 var. Eksi 5'i yazdım. Artı. B'nin solu. Şöyle B'ye bir duvar çizdim arkadaşlar. B'nin soluna bakıyorum. B'nin solu da buradan geliyorum, geliyorum. Ne çıkar arkadaşlar? 0'a geldim. Demek ki bu 0'mış. Artı C'nin sağı. C'ye bir duvar çizdim arkadaşlar. C'nin sağı gördüğünüz gibi yukarıdan geldim geldim. Karşımda Y'de 4 var.
Artı şimdi B'nin sağı, B'yi çizmiştim zaten. B'nin sağı burası soldu, burası sağ. Sağdan geldim geldim. 3 çıktı karşıma. Ve bunları toplayacağım. Eksi 5, 4, 3, 7 cevabımız 2 çıkmış oldu arkadaşlar. Evet, 5. sorumuz şu şekilde. 2'nin artılısı diyor arkadaşlar. 2'nin artısı 2.1 gibi bir şey koyarsam mutlak değerin içerisinde negatif olur. Negatif olunca da mutlak değer nasıl çıkar dışarı? X eksi 2 diye çıkar. Şöyle. 4 eksi x kareyi de şöyle açabilirim. 2 eksi x, 2 artı x, 2 kare fark yaptım. Şunlar birbirini götürür ama geride eksi 1 bırakır. Yani cevabım eksi 2 eksi x. X gördüğüm yere de 2 yazıyordum. Eksi 2 eksi 2'den bu da eksi 4 elde edilmiş oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fgx diyor. Öncelikle neyi bulmam lazım? Gx'i bulmam lazım. Yani G4'ü bulmam lazım. Evet. G4 koyduğum zaman ne oluyor bakın arkadaşlar. Şöyle koydum. 3 bölü 4 yaptı. F3 bölü 4'ü bulduğum zaman bu da ne yapar? F3 bölü 4 şöyle yazıvereyim. 3 bölü 4 3 0. Demek ki arkadaşlar 0 bölü 0 belirsiz çıkıyor. 0 bölü 0 belirsizine geldiğimize göre çarpanları ayırma soruları başladı demektir arkadaşlar. Ben hemen şuraya yazı vereceğim bir dakika. Evet, şimdi 0 bölü 0 görünce ne yapacağız? Öncelikle gx'i bulalım arkadaşlar şurada. Payda eşitledim bakın. X kare eksi 4 bölü 4x yapmış oldu. Şimdi bunu alıp arkadaşlar f'in içine yazmam lazım. Yani 4 çarpı x kare eksi 4 bölü 4x eksi 3 bölü x eksi 4. Şimdi işlemleri yaparsak arkadaşlar şu 4'ler birbirini götürdü. Bakın payda eşitliyorum. Dikkatli bakarsak x kare eksi 4 eksi 3x bölü x bölü x eksi 4 oldu. Şu arkadaşı daha düzgün yazarsak arkadaşlar x kare eksi 3x eksi 4 bölü x bölü x eksi 4. X kare eksi 3x eksi 4 parçalanabilen bir şey arkadaşlar. Nasıl parçalarız biz bunu? X eksi 4 ve x artı 1 bölü x ve bölü x eksi 4. Bunlar birbirini götürür. Ne kaldı arkadaşlar elimizde? X artı 1 bölü x. Artık tanımsızlık yok. X yerine 4 koyarsanız cevabınız 5 bölü 4 çıkmış olur arkadaşlar. Tamam. 0 bölü 0 gördünüz mü çarpanları ayırma. İleriki konuda da L'Hospital yapmayı öğreteceğiz arkadaşlar sizlere. Ben şu an limitten çözdüğüm için türev yapmadım. 7. soru hep çıkan bir soru tarzı arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesi de sürekli olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar kritik nokta 2 tane var. 1, 2, 1, 3. 2'nin olduğu satırlara dikkat. Bir yukarıda bir birinci satırda bir de ikinci satırda var. 2 koyup eşitlemem lazım arkadaşlar. Zaten bu direkt 4 çıkmış. 4 eşittir 2 koyarsam 4 artı 2a artı b. Burada elde edeceğim denklem 2 artı b eşittir 0. Bir de arkadaşlar 3 kritik nokta sağına soluna bakacağız. İkinci ve üçüncü satırda x yerine 3 koyarsam üçüncü birbirine eşit olacak. Üçüncü satır zaten direkt 5 çıkmış. 3 koyduğumu düşünün. 9 artı 3a artı b denklem haline getireyim.
3A artı B eşittir. Ne oldu buradan? Eksi 4. Arkadaşlar yok etme yapabiliriz. Şu üsttekini eksiyle çarptığımızı düşünün. Ne olur? B'ler gider. A eşittir eksi 4. A eksi 4 ise arkadaşlar yerine koyuyorum şurada. A yerine eksi 4 koyarsam eksi 8, B'si de 8 çıkar. Neyi soruyorlar? A eksi B yani eksi 4 eksi 8'den eksi 12 çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, bir grafik sorusu ne diyor? F artı G fonksiyonu x2 noktasında sürekli olduğuna göre G fonksiyonun grafiği. Arkadaşlar bunu şuraya yazmak istiyorum. Ya da burada da yapabilirim. Bakın şimdi f fonksiyonu için konuşuyorum. F2'de şöyle iki barajını çizdim, duvarını çizdim. Tamam. 2'nin solunda arkadaşlar bu arkadaş ne olmuş? Bakın f2'nin solunda 2. Peki f2'nin sağında ne olmuş arkadaşlar? Bakın 4 olmuş. Yani aralarında iki fark var. Gördünüz mü? Şimdi şıklara bakıyorum. A şıkkını deniyorum arkadaşlar. G2 için bakıyorum. Şöyle çizdim. G2'nin nereye yazayım? Şuraya yazayım. G2'nin solu kaç olmuş arkadaşlar? Bakın 2'nin solu gelmiş 1 olmuş. G2'nin sağına bakalım arkadaşlar. Bakın gelmiş eksi 1 olmuş. Şimdi solları toplarsam 1, 2 daha ne yapar arkadaşlar? 3. Sağları toplarsam eksi 1, 4 daha ne yapar? 3. Demek ki sağ ve sol limit aynı olduğu için cevap Adana olabilir arkadaşlar. Yani aynı çıkmasını sağlıyoruz grafiklerde. Tamam. Diğerlerini denemedim. 9. soruya baktım. Ne diyor? X eşittir 0 noktasında süreklidir diyor arkadaşlar. Şimdi bu kotanjantı arkadaşlar nasıl yazabiliriz? Bakın şuraya bir daha yazıyorum. 2ax x artı 4b kotanjantı cos x bölü sin x yazdım. Tamam. Şimdi benim bildiğim şey arkadaşlar şuydu. Bir kez daha yazıyorum. 2ax bölü sin x cos x bölü x artı 4b. Böyle yazabilir miyim? Yazabilirim. Neden böyle yazdınız hocam derseniz. Arkadaşlar şunun x sıfıra giderken limitinin 1 olduğunu biliyorum ve geriye 2a kalıyor. 2a çarpı kosinüs 0 yazarsam kosinüs 0 1'dir. Buraya 0 yazarsam 4b. Sürekli olduğu için arkadaşlar fonksiyonun noktadaki değerine eşit olması lazım. Eşittir 4. Buradan arkadaşlar sadeleşmem var. Devam edersem işleme a bölü 2b eşittir 4 ve a buradan 8b çıkmış oldu. Neyi soruyor? A bölü b. A gördüğüm yere 8b yazıyorum. 8b bölü b'den 8. Ne yaptım? X bölü sin x'in 1 olduğunu kullandım arkadaşlar. Gelelim popüler bir arkadaşlar karekök sorusu. 0 verince arkadaşlar bakın 9 kök 9 3 3 eksi 3 0 ve 0 bölü 0. Böyle bir şey görürseniz isterseniz türev alıp yaparsınız ama ben Eşlenik çarpımını anlatacağım arkadaşlar size. Şöyle kök x artı 9 3. Bunu eşleniği ile x artı 9 artı 3 ile çarpacağız arkadaşlar. Burası da 3x çarpı kök içinde x artı 9 artı 3 olacak. Neden böyle bir şey yaptım? Dikkatli bakın. Şununla şunu çarparsam x artı 9 ve şununla şunu çarparsam eksi 9 olacak. Aşağıda 3x. Şunu hiç ellemiyorum bakın. X artı 9 3. Arkadaşlar 9'lar birbirini götürdü. Gördüğünüz gibi x bölü 3x oldu. Bunlar da gitti. Ne kaldı elimde bakın bir daha yazayım. 3. Şurası aynen kaldı. X artı 9 artı 3. X yerine şimdi 0 yazıyorum. 0 yazarsam burası 9. Kök 9 dışarı 3 diye çıktı. 3 3 daha 6. 3 kere 6 18 cevabım 1 bölü 18 çıkmış oldu arkadaşlar. Yani 0 bölü 0'dan bu şekilde kurtuldum. Bunda ne diyor? Gerçel sayılar kümesi tanımlı f fonksiyonu için fonksiyon 2 ve 3 arasındaymış. Hangileri her zaman doğrudur? Arkadaşlar şimdi 2 ve 3 arasında bir fonksiyon var. Hayal edelim. Şurası 2 ve şurası 3 olsun. Bizim fonksiyonumuz şöyle olabilir. Yani kafasına göre boşlukta olabilir ya da şöyle olup şöyle falan olabilir. Yani limitli olmak zorunda değil arkadaşlar bu noktalarda açıkçası iki noktasında. O yüzden bunlar hakkında konuşamam. Yani her zaman doğru olmayabilir. Çünkü sürekli olmak zorunda, daha doğrusu limitli olmak zorunda değil arkadaşlar. Limitli olmayan bir tane de örnek vereyim. İşte bakın bu da limitli değil. Tamam. Bu şekilde fonksiyon gezebilir. Ancak 3 numaraya baktığınız zaman arkadaşlar f2 yazdığınızda şuraya da 2 yazdım. F2 2 ve 3 arasında olduğu için pozitif bir değer alır. Mesela k değer alır arkadaşlar. K eksi k da arkadaşlar ne çıkar? 0. Yani ne verirsem vereyim arkadaşlar bu aralıkta hangi değer alırsa alsın fx'ler her zaman ne çıkıyor arkadaşlar? Yine 0 çıkıyor. Yani bu noktada her zaman limiti vardır. Cevap doğru olur. Şu hayal işini, şu çizme işini biraz düşünün arkadaşlar bakın. Evet. Gelelim 12. soruya. L bir gerçel sayı olmak üzere diyor. X 4'e giderken L. Şimdi arkadaşlar limitleri 4'e gidiyor ama fonksiyonlar hakkında konuşamazsınız. Neden? Mesela f fonksiyonu şöyledir arkadaşlar. 4 noktasında f fonksiyonu şöyle bir şeydir. Uyduruyorum. G fonksiyonu da arkadaşlar aynı noktada şöyle bir şeydir. Yani bilemezsiniz arkadaşlar. O noktada fonksiyon değeri olmak zorunda falan değil. Limit verince fonksiyon hakkında konuşamazsınız. Tamam. Ancak şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Limit şuraya F4 şuraya G4 yazdığını düşünün. L eksi L nedir? 0. Bu her zaman doğrudur. L bölü L her zaman 1 midir? Bunu da tam tik atacaktım. ÖSYM'nin kurduğu en büyük tuzak bu arkadaşlar. Eğer L harfi 0 ise bakın ne oluyor? 0 bölü 0 oluyor. 0 bölü 0 da 1 değildir arkadaşlar. O yüzden bu her zaman doğru değildir. Dikkat. L 5 olsaydı sıkıntı yok ama L 0 olursa işler bozulur. Yani cevap yalnız 2. Bunu daha önce sordular arkadaşlar.
Evet, zaten hepsini sordular. Sadece birazcık oynama yapılmış arkadaşlar sorularda açıkçası. O yüzden seçtim bu testi zaten. Evet, gerçel sayılar kümesinde sürekli ise bakın az önce çözdük bundan. İki tane kritik noktamız var arkadaşlar. Kimle kim? 0 ile 2. 0 için çözüyorum. 0 koydum, ne oldu birinci satıra? 12 eşit olmak zorunda, 0 koydum. A gitti, B. B'yi direkt 12 buldum. Şimdi ikinci ve üçüncü satıra arkadaşlar 2 koyacağım. Koyalım bakalım ne oluyor. 2A artı B eşit olmak zorunda 2 koyarsam 2, 4, eksi 3, 9. Zaten B'yi bulmuştuk arkadaşlar. 2A artı 12 eşittir 9. Buradan 2A eşittir eksi 3 ve A eksi 3 bölü 2. A eksi 3 bölü 2 ise neyi soruyor? A artı B. 12 artı eksi 3 bölü 2 24, 21 bölü 2 çıkmış oldu arkadaşlar. Evet, çok basit bir soru sordular arkadaşlar burada. Bakalım birlikte ne diyor. Öncelikle bunun çarpanlara ayrıldığını görüyorsunuzdur arkadaşlar. X eksi 4 dün karesi bölü x eksi 4. Şu da nasıl ayrılır? X eksi 5'in karesi. 3x eksi 15'te ne parantezine alır? 3 parantezine. İşlemlere devam edersem x eksi 4 artı bir tanesi gitti. X eksi 5 bölü 3. Tamam. Fonksiyon buna dönmüş oldu. 4 koyun diyor. 4 koyarsam burası sıfırlandı. 4 koydum. 4 eksi 5 eksi 1. Şu eksi 1 bölü 3. Artı 5 koyun diyor. Burası ölüyor. 5 koyunca burası 1. Eksi 1 bölü 3 bir daha 2 bölü 3 yapmış oldu arkadaşlar. Ciddi ciddi bunu sordular. Evet, şimdi 15. soru. Güzel bir soru. Bunu şurada çözeceğim arkadaşlar. En son bunu sordular zaten sınavda. Ne diyor bakalım. A bir gerçel sayıymış arkadaşlar. Bir fonksiyon. F fonksiyonu sürekli olmadığı yalnızca bir nokta var. Şimdi önce ben sürekliymiş gibi çözeceğim. Bakın. Kritik noktalarım ikiler. Önce 2 koyuyorum. 2 eksi a eşit olmak zorunda. 2 koyarsam 10, 6. Demek ki ben buradan a'yı ne bulurum? Karşıya attım. A eşittir eksi 4. Tamam, bu bir cepte. Aynısını şimdi 3 için yapıyorum. Bakın arkadaşlar. 3 koydum. 3 koyarsam ikinci satıra 15, 11. Eşit olmak zorunda 3 koyarsam şöyle vereyim. 3 artı a'nın karesi artı 10. Buradan şu parantezin 1 çıkmasını isterim arkadaşlar. 3 artı a'nın karesi 1. Yani buradan a'ya 1 ya da eksi 1 çıkar. 3 artı a 1 veya da 3 artı a eşittir eksi 1. Buradan a eksi 2. Buradan da a eksi 4. Şimdi dikkat. Arkadaşlar eğer eksi 4 koyarsam a yerine hem 2 noktasında hem 3 noktasında bir sıkıntı olmuyor. Sürekli oluyor. Ama diyor ki bir yerde sürekli değildi diyor. Yani eksi 4'leri seçemem. O zaman a gördüğüm yere eksi 2 koymam lazım. Bir kez daha anlatıyorum. Eksi 4 koyarsam 2 ve 3 de aynı anda sürekli oluyor. Bir sıkıntı olmuyor. Bunlar bir noktada sıkıntı olmasını istiyorlar. O yüzden ben de a'yı eksi 2 yaptım. Şimdi a eksi 2 ise artık f8 diyor. F8 neresi? Şurası. Bir daha yazayım da. X eksi a'yı eksi 2 almıştım. Karesi artı 10. Burada 8 koyacağım. 8 koyarsam ne olur? 6, 6'nın karesi artı 10, işlem hatası yapmayalım. 46. Sonra bir de 0 koyacağım diyor. 0 şurası arkadaşlar. Ne oluyor? X eksi 2, yani artı 2 olmuş oluyor çünkü eksi 2 verdim. 0 verince bu da 2 çıkıyor. Birbirinden çıkarın diyor. 46 eksi 2'den 44'ü bulmuş oldum arkadaşlar. Bu da böyle güzel bir soruydu. Evet arkadaşlar, sınav sorularına benzer iki sınav soruları diye geçen 15 soruyu sizinle çözdüm. Limitle ilgili problemimiz kalmamıştır diye düşünüyorum. Haydi kendinize iyi bakın. Türevde görüşürüz.